Selamun aleyküm canlarım, kardeşlerim, güzellerim, canlarım. Artık aklınıza ne geliyorsa, beni ne görüyorsanız sizi özledim ve karşınıza geçtim falınızı bakmak için. Güzellerim, şimdi İkizler Burcu'nun falını bakmak için karşınıza geçtim. Ve bu falın sonunda da telefon numarası da vereceğim. Aramak isteyen arayabilir, aramak istemeyen de canı sağ olsun. Her şeyden evvel beğenilerinizi, abonelerinizi, tıklamalarınızı bekliyorum güzellerim. Bana da güç verin canlarım. Şimdi İkizler Burcu'nun falını bakmak için karşınızdayım. Şubat ayı İkizler falı bakıyor ve açıyorum. İkizler biraz telaşlı görüyorum bu ay. Bilmiyorum ama ben falı açtım. Hep koşuşturma gibi gördüm. İkizlerde böyle bir telaş gibi. Bakın şöyle. Bakın. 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 Enteresan. Bakın. Şimdi güzellerim, canlarım. Bakıyorum. Şubat ayı ikizler nasıl bir ay geçirecek, nasıl olacak? Şubat ayı ikizler, sevgililer, eşler biraz dikkatli olmanız gerekiyor gibi gördüm. Çünkü bir kavga ediyorsunuz, bir mutlu oluyorsunuz, bir kavga, bir mutlu, böyle bir şeyler gördüm. Ama durun bakalım ilerisini ne göreceğiz. Şurada ikizler yükünü alıp bir yere gidiyor. Bakın sırtına kocaman bir yük alıyor, bir yere gidiyor. Yani eşine kızıyor, misal sevgilisine kızıyor, gidiyor bir yere. Yani bir şehir, başka bir şehir veya başka bir yere söylemiyor, gidiyor. Fakat burada gittiği yerde hiç mutlu olmuyor. Ve bu insanı düşünerek e, bir ay, bir buçuk ay en fazla geri dönüyor tekrar. Yapamıyor, yani ayrılamıyor. O kadar birbirine bağlısınız ki ayrılamıyorsunuz ve ayrılmak da istemiyorsunuz ama kızıyor, çekip gidiyor. Ve bunun arkasından geliyor böyle sarmaş dolaş çok mutluluk yaşıyorsunuz. Bakın burada Burada kızıyor, gidiyor ama burada geliyor ve bunun sonunda siz ailece çok mutlu olacaksınız, oluyorsunuz da. Bu kayıp zamanı ikiniz de değerlendiriyorsunuz ve mutluluğa gerçekten adım atıyorsunuz. Ve burada gördüğüm kadarıyla e, bir düğün masalı çıkıyor size. Düğün kıyafeti. Burada ama bu beyefendinin kulakları dikilmeye başladı. Biraz herhalde maddi durum sıkıntısı var. Size demek istemiyor belki ama biraz maddi durum sıkıntısı gibi gördüm. Siz onda çok güzel, emin adımlarla gidiyorsunuz ama bu beyefendinin kulakları böyle oynamaya başladı. Çünkü e, biraz sıkıntısı var, bunu anlamanız gerekiyor sayın bayanlar. Anlamanız gerekiyor eşinizle, aşkınızla bu, bu konuları iyice öğrenmeden adım atmayın. Çünkü iyice öğrenin, sıkıntı çekmenizi istemiyor beyefendi. Arkanızda yorum e, yapar bir durumda ama yapamıyor. Bu şekilde siz e, siz adım atarken dikkatli olun bayanlar. Dikkatli. Burada da çok güzel bir kuş size diyor ki hop hop durun, acele etmeyin gibilerden. Yani evliliğe sıra gelince maddi sıkıntı problemi çıkıyor. O yüzden biraz ertelemeniz gerekiyor canlarım. Az bir şey ertelemeniz gerekiyor. Çünkü ertelerseniz çok yıldızlı bir mutluluk çıkıyor. Ama ertelemezseniz böyle sıkıntılar biraz. Kavga yok, sıkıntı çıkıyor. Güzellerim, canlarım, bakın burada çok güzel e, kıgıdı uzun bir kuş size diyor ki dikkatli olun, siz de dikkatli olun ve siz dikkatli olun çünkü sizin başınıza taç takılacak. Taç. O kadar güzel ki siz bu mutluluğu hak ediyorsunuz ama biraz zaman zaman vermek gerekiyor. O yüzden siz bu mutluluğu hak ediyorsunuz. Ve e, bilmiyorum ama birileriyle bir kavga gördüm. E, sizde bir, bir mal payı, mal payında kavga var. Evet. Evet güzellerim. Ben mal payında bir kavga gördüm. Onu söylüyorum. Ben burada uçurdum biraz. Evet.
Güzel güzel, enteresan. Bu mal payında e, biraz böyle e, o almak istiyor, bu almak istiyor, şu almak istiyor derken birbirine giriyorsunuz ve e, birileri sizden bir şeyleri alıp, bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı diyelim ki dört parça hakkı varsa altı parça alıp kaçmak planlıyor. Ve siz buna çok sinirleniyorsunuz, bağırıyorsunuz, e, elimi öpün diyorsunuz ama bir şeye olumlu karar vermeniz gerekiyor. Ve kavga yapmayın çünkü kavgada e, güzel şeyler olmuyor. Bunu gördüm. Mal pay etmesinde biri o diyelim ki en büyüğü biraz şey davranıyor. E, güzel konuştuğunu bilen, hareketlerini bilen. Ya en küçüğünüz ya da en ortancanız biraz hırçın hareketler ediyor. Birbirine girmeyin güzellerim. Mal mulk dünyada kalır. Bakın burada bunu gördüm. Ama inşallah siz e, bu sonucu mutlulukla çözeceksiniz. Koşuşturmalar gördüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet. Evet. Güzel. Bu arada evet. Bir de rahatsız biri var ailenizde. Ee, bayağı bir rahatsız gördüm. O kadar söyleyeceğim. Bayağı bir rahatsız gibi gördüm. Böyle yatıyor, kıpırdamıyor ama inşallah her şey güzel olur. Bunu da söyleyeyim. Güzellerim, yuvanıza karınca, kanatlı karınca olur ya, yuvanıza kanatlı karınca hizi gibi size kanatlı karınca, yani karınca biliyorsunuz yerde yavaş yavaş gider. Kanatlı olunca biraz daha hızlı gibi görünür. Sizin kucağınıza uçuyor ve geliyor. Bakın kanatlı karınca, karınca bereket bolluktur. Sizin kucağınıza geliyor, böyle aşağıya doğru iniyor. Burada siz oturuyorsunuz. Bakın şurada, şurada başınız, göğüs kısmınız böyle. Burada da dizlerinizi elinizle tutuyor ve bekliyorsunuz. Ve bu karınca böyle geliyor, size temiz bir yol açıyor. Bakın şurada böyle temiz bir yol açıyor. Siz bir temiz bu temiz yolda ilerlerken size bir e, kavak ağacı gibi güzel bir ağaç önünüze çıkıyor. Siz e, diyorsunuz ki bu ağaç ne kadar hoş ve bu ağacı da geçiyorsunuz. <clears throat> Ve bir mutluluğu burada yakalıyorsunuz. Nasıl bir şeyse karşınıza öyle iyi biri çıkıyor ki bayansa bayan, erkekse erkek. Yani bu bu bayan da erkeği buldu diye değil. Bu erkek de bayan, hayır. Burada benim gördüğüm kadarıyla kim geliyorsa geliyor, mutluluğu burada yakalıyor. Çok mutlu olacağı bir evliliğe adım atacak. Birilerinin tanışma sebebiyle, birilerinin vermiş olduğu güç sebebiyle bu evlilik burada, yani tanışma ve mutluluk burada gerçek, gerçekleşiyor. Güzellerim, ve bunun üzerine siz burada pasta bile kesiyorsunuz. Çok güzel bir mutluluğa adım atıyorsunuz. Ve olacak her şey. Öyle bir yerde olacaksınız ki griller, miriller bahçenizde, köprüye, köprüye yakın, yani bu demek oluyor ki göle, denize yakın bir yerde olacaksınız. Size çok güzel mutluluk haberleri geliyor. Güzellerim, bir, bir böyle e, mutlu yaşayacaksınız, onu söylüyorum. Sayın ikizler, biraz sıkıntılı dönem başladı, geçti, her şey düzeldi. Eninde sonunda da istediğinizi buluyorsunuz ve sıkıntıları atarak çok güzel adımlarla e, mutlu yuvalarınızı kavuşuyorsunuz. Güzellerim, şimdi bu Allah'ın gücüyle, Rabbimin gücüyle inşallah, inşallah e, güzel çoluk çocuk sahibi olacaksınız. Çünkü burada başı böyle yana taranmış bir kız çocuğu gördüm. Burada bir tane babasını çok seven bir oğlan çocuğu. Siz bu mutlulukları beraberce ailece yaşayacaksınız. Ve bir numara, iki numara, dört numara bun, böyle şeyler çıkıyor. Demek siz çok mutlu olacağınız adımları atmak için sayı ve gün sayıyorsunuz. Size bunu söylüyorum, gün ve adım sayarak adım atarsanız mutluluğu yakalayacaksınız. Her şey çok güzel olacak. Ailenizde çoluk çocuğu olan kişiler çocuğundan da güzel haberler alacağından eminim. Bakın ikizlerde çocuğu olan kişiler, okuyan kişilerin çocukları okuyan kişilerin e, çok güzel mutluluk başlangıçları olacağından haber geliyor. Yani bu Bu okul tatilinden sonra başarılı olmayan da çok güzel başarılı olacak ve çoğunun çocuğu yurt dışında okuma hevesiyle çalışmalara güçle başlayacak ve güç alıyorlar. Güzel şeyler olacak. Gençliğe güvenin, gençliğe güvenin. Onlar da sizi sevsin, güvenin. Güzellerim, canlarım. Sizleri çok öpüyorum. Falınız böyle bu kadar. Canlarım, bir niyet tutarsanız ben de basmak üzere sizin niyetiniz olup olmayacağını yorum yapacağız. Hadi güzelim, bir niyet tutun. Canlarım, niyet tutun. Bir tane tutun. Tuttunuz inşallah. Açıyorum. Niyetiniz o kadar güzel olacak ki bir şu, şunun gibi, şunun gibi bakın, şunun gibi bir kuş size mutluluk haberleri verecek. Neye niyet etmişseniz çok mutlu olacağınız bir niyet çıktı. Çok güzel günler göreceksiniz ve mutlu olacaksınız canlarım benim, güzellerim. Mart ayında tekrar karşınıza geçeceğim ve güzel şeyler söyleyeceğim. Bunun e, arkasından da aradan böyle bir beş dakika, on dakika, bir e, beş dakika filan. Her gün aşağı yukarı iki günde bir, üç günde bir bilmiyorum ama e, hayatımdan bahsedeceğim. Onu da dinlerseniz, görürseniz memnun olurum. Sizleri öpüyorum. Burada bugün, bugün yarın e, maddi durumla ilgili böyle suratı sert görünen ama kalbi temiz. Bakın suratı sert, şurada gözler, kaşlar, burun. Suratı sert ama kalbi temiz görünen bir kişi size iki tane balık veriyor. Bu demek oluyor ki size maddi durum yardım edecek. Mutluluğunuza az kaldı. Adım arkanızda güzel, muazzam bir ağaç çıktı. Burada da güneş çıktı. Sizin mutluluğunuza e, sayılı günler var. Çok mutlu olacaksınız. Hiç korkmayın. Her şey güzel olacak. Öpüyorum sizleri. Canlarım. İnşallah tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Ve Şubat ayından sonra da yine tekrar karşınıza çıkmak üzere. Sizleri öpüyorum canlarım. Ve özel E, fal baktırmak isteyen kişiler olursa ben size numaramı veriyorum ve bu numaradan beni arayabilirsiniz. sıfır beş yüz bir sıfır yirmi yedi kırk dört elli üç. Canlarım sıfır beş yüz bir sıfır yirmi yedi kırk dört elli üç telefon numarası bana aittir. Arayıp canlı fal baktırmak isteyenler içindir ve isteyenler arayabilir. Fuzuli hiç kimse aramasın lütfen. Öpüyorum sizleri canlarım. Hoşça kalın.